Evet arkadaşlar, bugün dedem vs abim okula bırakırken oynuyoruz. Hemen başlayalım. Dedem okula bırakırken. Bu arada arkadaşlar, bilgisayardan oynuyorum, daha yeni yapıldı. Dede, dede, çabuk ol dede, okula gidecek daha çocuk. Lan. Arkadaşlar, evet, dedem böyleydi, şimdi abime geç. Sıra abimde. Abimi izliyoruz. Abimi izliyoruz. Oy erkek ya. Nasıl da atladı. <clears throat> Hemen bakalım bakalım. Geç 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 geç. Uf erkek ya, erkek ya, erkek ya. Uf erkek ya. Şuradan böyle böyle, tamam. Hadi. Şuradan yapalım. Hadi hadi hadi. Hoppala şimdi. Yürü be abi, yürü be. Dedem çok kötü kullanıyordu çünkü yaşlanmış. Lan. Arkadaşlar, bu arada kusura bakmayın, sesim gitmiş, hastayım. Yorumlarda geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. 30 oldu şimdi. Tamam. Arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Yarın video atacağım. Görüşürüz.